Atatürk kaç tarihinde öldü?
1981.
1981 yılında öldü.
Evet.
Peki Atatürk'ün ilkeleri nelerdir?
İlkelerini bilmem de Atatürk çok büyük bir devrimcidir, onu bilirim.
Şimdi unuttum ya <laughs> sen sorunca.
Laiklik, başka bilmiyorum.
Laiklik, milliyetçilik, bana başka cumhuriyetçilik demiştiniz.
Tarih 10 Kasım 1938. Okyanus mavisi gözlerini dünyaya kapadı Ulu Önder. Ama içi rahattı. Çünkü arkada koskoca bir cumhuriyet bıraktı. Gençlere olan güveni de tamdı. Cumhuriyeti yeşertecek olan gençlerdi. Çok zor şartlarda kurulan cumhuriyet büyüyecek, dünyaya örnek olacaktı. Peki ya Atatürk'ün gençleri? Onlar Ulu Önder hakkında ne biliyorlar veya ne bilmiyorlar? Atatürk kaç tarihinde öldü?
10 Kasım.
10 Kasım 1938.
Atatürk'ün ilkelerini say desem. Nedir Atatürk'ün ilkeleri? Sen biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyor musunuz?
Hayır.
Sınav haftasında olduğumuz için şu anda onları düşünecek vaktim.
Yardımcı olayım. Milliyetçilik.
Özgürlük, Cumhuriyet falan.
Cumhuriyetçilik, Atatürkçülük, ondan sonra şey söyle. Nedir bir tane daha?
Arkadaşlar Atatürk kaç tarihinde öldü?
Bilmiyorum.
Atatürk'ün kaç tarihinde öldü bilmiyorum. Hangi yılda öldü?
Hayır.
Peki Atatürk'ün ilkelerini say desem?
Bilmem.
Bir tanesini söyleyeyim, yardımcı olayım sana. Cumhuriyetçilik.
Bilmem.
Milliyetçilik. Laiklik. Yok mu?
Hayır.
Atatürk kaç tarihinde öldü?
1838.
Bir daha alayım.
1938.
Evet. Atatürk'ün ilkelerini say desem.
Cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik, milliyetçilik, laikçilik.
Atatürk kaç tarihinde öldü?
Bugün iki okulumuzda grev yaptık. Birisi Çamlıbel Aysun İlkokulu, diğeri de 9 Eylül İlkokulumuz.
Atatürk kaç tarihinde öldü?
1938 yılında.
Atatürk'ün ilkelerini say desem bana hangileri?
Laiklik, milliyetçilik, cumhuriyetçilik gibi.
Başka? 3 tane daha.
Aklıma gelmedi.
Teşekkür. Atatürk kaç tarihinde öldü?
1938.
Atatürk'ün ilkelerini say desem?
Sayamam.
Bilmiyor musun? Yardımcı olayım mı?
O.
Milliyetçilik.
Milliyetçilik.
İlkecilik.
Tamam.
Ben bilmiyorum ya.
Gel.
Bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum, bu biliyor neden
Peki bir şey soracağım. Neden bilmiyorsun?
Bilmiyorum. Onu da bilmiyorum.
Onu da bilmiyorsun.
1930. Ya git.
Sen söyle.
Sen şimdi unuttum ya <laughs> sen sorunca.
Ne zaman doğdu peki?
1881'de.
Tamam, bir daha sorayım. Ne zaman öldü? Peki Atatürk'ün ilkelerini say desem?
Atatürk'ün ilkeleri. Bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz efendim?
Halkçılık, devletçilik, laikçilik, inkılapçılık, devletçilik söylemiş miyim?
Evet. Söylemiştiniz.
Aklıma gelmiyor başka.
4 tane saydınız. Cumhuriyetçilik deyip yardım edeyim.
Cumhuriyetçilik yok gelmiyor.
Ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gençlerine Atatürk'ün ilkelerini sorduk. Cevapları izlediniz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, inkılapçılık, laiklik, devletçilik, halkçılık, milliyetçilik ve cumhuriyetçilik. Ne senin ilkelerini ne de bıraktıklarını unutmadık. Ölümünün 73. yılında seni başımızı öne eğerek anıyoruz.